Buyurun.
İnşaatçı aşağıdan atlasan arkadan.
Tabii tabii. Hanımefendi sen mi kim?
Aleykümselam.
Anam selam verdi ya.
Alice Hanım. Doldur hızlı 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 hızlı. Kaç doldu, kaç doldu? Bin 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 bin.
Abi çok az oldu abi ya daha yeni başladı.
Yeter.
Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar 532 kimseye 50 kere atmasın ya.
Ne oldu?
Gözler zaten
Benim.
Ananı sikeyim.
Ananı cidden Erdal.
Down.
Ya senin amına sokayım ya.
Kanka benzin doldu ama araba geri tepti, anlatabiliyor muyum?
Pompa çıkmadı abi pompa.
Şundan
Şimdi gözlük lensi. O gözlük lensine orospu çocuğu ya.
Ananı sikeyim Erdal.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Eksanının amına mı geldik, cayır cayır yanıyor.
Arkadaşlar mermiyi hangi karavana koyacaksak kilidini açın da
Kolun yok mu kardeş?
Senin üstünde kaç tane var?
Kilit yok, kilit.
Yok o kadar kaldıramıyorum maalesef.
Anahtarım
Ben sana kaldıracağım şimdi hadi.
Ver kanka, ellerini kaldır arayayım ben seni.
Yok üstümde yok.
Kanka yere bırak o zaman, anlamıyor musun?
Of Alzheimer of.
Dakika başı oflama be kardeşim ya.
Ya yok şey...
Harbi ya parasını veriyoruz bir de ofluyor lan, bu ne la? Hem parayı ver hem de azat işte.